Beklenen an geldi. Şeyi de açıyoruz. üç iki bir. Shade. Bu gizemli kıyafet yığını ile ilgili bilinen pek bir şey yok. Ama güneş gözlüğünün havalı olduğu kesin. Gus'ın bulup isim verdiği Shade artık onunla birlikte hayalet istasyonuna musallat oluyor. Yeni bir destan savaşı açılıyor. Roma açıyordum. Şeyi de değiştirdim. Sonra da zaten şeyi açacağım. Sen, sen de değil Leon Baba Pro. Sonrasına artık bakarız. Şeyi de açtık hazır. Gelin bir bunu yükseltelim, oynayalım ya. Değil mi? Şu sakla alma animasyonu çok güzel ya. Animasyonlarını falan çok beğendim ben açıkçası. Gerçekten Brawl Stars yani garip bir savaşçı, garip bir karakter getirdi. Güçlü bir karakter. Bak az önce maçtaydım valla. Adam iki v bir aldı, bir de on yüklük. Pardon dokuz yüklük. iki v bir aldı şey iki bir tane şey. Hem de o iki yüktü bak. O iki idi sadece. Bak burada bile şey var abi. Çok şey oldu böyle. Kullanışlı oldu. Her maçta görüyorum. Baksana bak beş yüklüyü üç yük, yüklü aldı. Bu sudan geçebiliyor zaten her türlü. No! No God! Şimdi gelin istatistik, istatistiklerine falan bakalım.
Şimdi ilk olarak yıldız gücü yok. Uzun kollar. Uzun kolları biliyorum, okumaya gerek yok. Ani korku. Şey yakındaki düşmanları korkutacaktır. Korkutacak. Korkutarak dört saniyeliğine yavaşlatır. Yıldız gücü. Hızlı ve korkulu. Şey temel saldırısını merkezindeki rakiplere vurduğunda kısa bir süre hareket hızı artar. Güç, güçlü ruh. Şey manevi formundayken otuz daha az hasar alır. İşte bu güzel. Ama adam oyuna hiper şarj getirmediler. Özel şey yok. Gelin bir maç atalım. Ne atalım? Evet, bir knockout. Knockout oynayacağım. Knockout. O sırada o sırada Ahmet Can Dündar. Oğlum ben gorili gorili bir gorili knockout ettim, knockout ettim. Sen bununla herkesi knockout edersin. Aa, Kitsune geldi. Gerçek Kitsune değil de yani Shadow Fight'taki Kitsune. Bu tek hiçbir şey yapamaz. Ha, Mon Monevi formuna geldik. Ben hiçbir şeyim. Kesinlikle yokum burada. Kesinlikle. Çok şey karakter aga. Bak, bütün her şeyi ben yaptım neredeyse. O kadar. Adam bütün savaşçıları direkt ben öldürdüm aga. Bir tanesini şey öldürdü. Spike veya Nani, o kadar. Diğer hepsini beş kili diğer diğer beş kili ben aldım aga. Uy, üç şeydi. Kaldı iki şeydi. Şeydiler kazanır. Shade ulti doldu. Şeydiler kazanır. Lan minik niye koltuğu çizdin? O an nasıl çizdiyse osuruk sesi gibi bir şey geldi. Oğlum acaba minik mi osurdu lan?
Olamaz ki dostum. Savaşçı böyle bir savaşçı. Açıkçası bence de güzel bir savaşçı falan, çok mutlu, eğlenceli. Açıkçası yani beğenmedim değil. Favori karakterlerimden biri oldu. Ciddiyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Bekledim. Anıl ya tura girdim. Olsun, birazcık daha oynayalım. Videoyu bitirmeyelim. İyi. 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 <laughs> Bir de oyuna yeni bir şey getirdiler. Hasara göre böyle bir şey, bir işaret ve renk çıkıyor. Uy. Abi ya abi benim tatlı karşı like atıp abone oluyor musunuz? Teşekkürler.